Mutfak evde hijyen gerektiren en önemli mekanlardan ama temiz sandığınız yerler bile aslında mikrop yuvası. Hemen paniğe kapılmayın çünkü temizlemesi o kadar da zor değil, hem de evdeki doğal malzemelerle.
Saatlerce silinen fayanslar, kararmış demlikler, tıkalı lavabolar. Kadınlar günde bir saatlerini mutfakta harcıyor. Yani ayda ortalama otuz saatleri mutfakta geçiyor. Mutfakta pratik olmak önemli. İşte hem ekonomik hem de pratik olmanın püf noktaları.
İşimiz kolay bir iş değil.
Evinizdeki doğrama tahtaları adeta mikrop saçıyor. Çünkü her bıçak darbesinde tahtalar çiziliyor ve o çiziklerin arasına mikroplar kolaylıkla yerleşiyor. Uzmanlar uyarıyor. Sakın doğrama tahtanızı deterjanlarla yıkamayın. Çünkü tahta kolaylıkla bu kimyasal deterjanları emiyor. Peki nasıl temizlenmeli? Yapmanız gereken aslında çok basit. Salatalardan arta kalan limonları sakın çöpe atmayın. Buradaki limonu karbonata batırın ve ardından doğrama tahtanızı ovmaya başlayabilirsiniz. Böylelikle doğrama tahtanızı en sağlıklı şekilde temizlemiş oluyorsunuz. Doğrama tahtasını limonla ovaladık ancak limonla işimiz bitmedi. Tekrar alıyoruz ve tekrar karbonata batırarak bulaşık makinenizin bardaklar bölümüne buradaki karbonatlı limonu koyabilirsiniz. Böylelikle yıkama sonrasında bulaşık makineniz mis gibi kokacak. Peki tıkanan mutfak lavaboları, kullanılan lavabo açıcılar mutfaktaki borulara zarar verebilir. Evde yapmanız gerekense çok basit. Birkaç parça kaya tuzunu lavabonun süzgecine atıp ardından da sodayı ekleyerek birkaç dakika bekleyin ve daha sonra sıcak suyu açın. Patates kızarttınız, kabukları kaldı. İşte bu patates kabuklarını atmayın. Çünkü kadınların en çok şikayet ettiği konulardan biridir demliklerin içinin kararması. İşte bu patates kabuklarıyla bu lekelerden kurtulabilirsiniz. Bu kabukları demliğin içine koyun. Ardından bir kaşık karbonat ekleyin ve daha sonra da kaya tuzunu koyarak üzerine bir miktar su ekleyin ve ardından birkaç saat kaynaması için ocağa götürün. Kadınların en çok şikayet ettiği konuysa buzdolabındaki koku. Engellemek sizin elinizde, yapmanız gerekense çok basit. Sirke ve karbonatlı suyla ayda bir buzdolabınızı temizlemeniz gerekiyor. Ayrıca buzdolabınızın içine koyacağınız bir bardak süt de buzdolabınızdaki kokuyu engelleyebilir.